Şöyle. Bunlar büyük ya, bu üç tane falan alacak herhalde. He?
Dayı bu tas.
Ha, tamam, at onu.
Karıştırayım mı?
Savaş çağırmasana abi.
Bu almıyorsa kilimlere koy.
Ne? Anladım.
İstiyorsan önce şu üç tane bir yıkayalım.
Üç tane zaten var. Var mı başka?
He. Kilim, o kilimleri de evet, kilim de yıkar bu.
Kilimler sonra.
Yıkar mı?
Yıkar. Tamam, şimdi abi bunu kapatacağız. Ama önce bir tas şey koyalım abi.
De şampuan.
Şampuan koyalım. Leke çözücü şampuan koyalım. Sonra suyunu dolduracağız üzerine. Ya bir tas daha gitsene.
Bir tas da getireyim dayı. Leke sökücü şampuan kaç?
He. Onu getir, onu da boşaltalım abi. Onu da kullanmış oluruz. Dur abi, hepsini dökelim bunun için. Dök sen onu. Hazırladığımızı dökelim içine.
Zaten yarım saat çalışıyor. Kaç tam attın dayı içine?
Bu daha önce karışık olan. Sen yarım tas daha getir Yalçın.
Tamam.
Sen karışım yap. Çok az leke çözücü koy.
Kaç tas su atıyoruz bunu? Üç mü? Deterjan.
Bir tas yeter ya.
Bu
Bir tas yeter bunlar.
Yeter mi?
Yeter. Şeyi de getirsin abi. Sonra su dolduracağız üzerine.
Hadi yardım edeyim sana.